Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videoda sizleri tam 2 yıl öncesine götüreceğim. 2 yıl öncesinde şahane bir ekip ile şahane bir oyun oynuyorduk. World War Z. Aynı isimde bir filmi de var hatta. Brad Pitt başrolde oynuyor. Ulan ben onu izledim izlemedim çok hatırlamıyorum. Yani izlemiş de olabilirim, izlememiş de olabilirim, hatırlamıyorum gerçekten. Bu ara bende vitamin eksikliği var galiba. İzlediğim ya da oynadığım şeyleri unutuyorum. Her neyse, konumuz o değil. Ben vitamin desteğimi alırım, problem değil. Burada mevzumuz şu. World War Z'yi o zamanlar Video Oyun Batu, sevgili Mitrain Cem ve sevgili Mirliva Yusuf'la oynuyorduk. 4 kişilik bir ekiple ve inanılmaz keyifliydi. Tüm haritaları da oynamıştık. Şimdi ben bugün oyunu GeForce Now'da deneyeceğim. GeForce Now biliyorsunuz ülkemizde hizmeti başlayalı belli bir süre oluyor. Hani ilk çıktığı zamanlarda insanlar çok yoğunluk gösterdiler. Hatta ilk çıktığı zamanlarda biliyorsunuz fiyat konusunda çok büyük eleştiriler oldu. Hizmetle ilgili yurt dışının bazı engelleri vardı. Sonra o engeller kalktı. Bir anda Nvidia yurt dışındaki fiyatı arttırdı. Nvidia'nın globalinden bahsediyorum. Global fiyatı arttırınca Türkiye'deki fiyat dünyanın en uygun fiyatı haline geldi. Şu an mesela GeForce Now'ı dünya çapında kullanmak isteyen birisi Türkiye'den satın alırsa en uygun fiyata satın almış oluyor. Öyle bir durum oluştu yani. Ama burada mevzu hani fiyat değil, fiyat kısmını zaten geçtiğimiz <laughs> aylarda çokça tartıştığımız için ben sistemin performansını merak ediyorum. Hani bir oyuncu olarak herkesin altında donanım olmayabiliyor. Evet, benim elimin altında iyi bir donanım var. Ben oyunları rahatlıkla oynayabiliyorum ama rahatlıkla oyun oynayamayan insanların tercih ettiği bir sistem biliyorsunuz GeForce Now. Ve baktım ki kütüphanesinde de World War Z varmış. Ben bugün sizlere World War Z'yi bu GeForce Now kütüphanesinden deneyeceğim. Ben oyunu Epic Games Store'dan almıştım. Epic Games Store'dan zamanında aldığım için şu anda kütüphanede de Epic Games Store'la GeForce Now'ı birleştirdiniz mi? Yani hesapları bağladınız mı? Oyunu oynayabiliyorsunuz. Bu sistemi tekrar hatırlatmak gerekirse arkadaşlar, ekran kartınız, işlemciniz ya da RAM'iniz bir oyun oynamaya yetmiyordur. Ama elinizde oyununuz vardır. O oyunu bu sistem üzerinden alacağınız üyeliklerle oynayabiliyorsunuz. Yalnız üyeliklerle ilgili bir gelişme olmuş, onu söyleyeyim. 3 aylık bir premium lansman paketi vardı bu sistemin. Aylığı 50 liraya geliyor neredeyse. 30 Nisan 2021 tarihine kadar geçerliymiş bu kampanya. Bilginiz olsun. Hani bu premium paket bittikten sonra yeni bir paket gelir mi? Yoksa direkt sadece hani lansman paket bittikten sonra yeni bir paket gelir mi? Yoksa premium paketten mi devam edilir? O konuda bir bilgim yok ama bilginiz olsun. Hani 30 Nisan'a kadar geçerli bir kampanya var. Yani yaklaşık 7 gün kalmış, 7-8 gün. Buna hani bir göz atın isterseniz derim. Bunun dışında ücretsiz de girebiliyorsunuz. Ücretsiz de kullanabiliyorsunuz bu hizmeti. Hani para vermeden önce ben bir bakayım lan neymiş demek isterseniz ücretsiz de kullanabilirsiniz ama bunda yoğun saatlerde bazen hani sisteme girmekte falan hani sıra bekleme durumu olabilir. Şey vardı eskiden, Kemal Sunal'ın Çöpçüler Kralı diye bir film vardı ya da Kapıcılar, yok Çöpçüler Kralı. Orada tüp bekleme sahnesi vardı. Tüp için, ekmek için bekliyordu insanlar. <laughs> Öyle bir sıra oluşabilir. Hani bilginiz olsun ama ben yok ben para vermeden önce bir deneyimleyeceğim diyorsanız bir saat orada da ücretsiz deneyimleyebilirsiniz. Ben şeyi merak ediyorum. Hani çıktığından bu yana sistemde bir sürü oyun kütüphaneye eklenmiş ve bu oyun nasıl çalışıyor? Bu oyunlar nasıl çalışıyor? Ben onu merak ediyorum. O yüzden GeForce Now'da şimdi ben şeyi bir bağlamıştım zaten. Epic Games Store'u Bağlamıştım. Epic Games Store'umu bağladım ve sizlere Epic Games Store'umda bulunan oyunu World War Z'yi açıyorum. Bir World War Z'yi GeForce Now'dan deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Bunun dışında şunu söyleyeyim. Bakın bu hizmette içerisinde bedava oyunlar da var. Oynayabileceğiniz ücretsiz oyunlar da var. Ama bunun dışında kütüphanedeki diğer mevcut oyunları oynamak isterseniz, mesela işte Cyberpunk gibi, Kingdom Come Deliverance gibi ya da Outriders gibi oyunları, bunları satın almış olmanız gerekiyor. Steam'den, Epic'ten ya da GeForce Now'ın desteklediği bu oyun satın alabileceğiniz yerlerden satın almış olmanız gerekiyor. Bundan sonra hesaplarınızı bağlıyorsunuz ve oynuyorsunuz. Yani bu hizmet size bedava oyun vermiyor arkadaşlar. İçerisinde bedava oynayabileceğiniz oyunlar da var ama geneli sizin kütüphanenizde yer alması gereken oyunlar, haberiniz olsun. Çünkü insanlar orada da şey yapıyor. Ya oyunun bedava değil mi falan diyorlar. Yok abi, bu senin oyunu rahat oynamanı sağlayan bir sistem. Senin bilgisayarın kaldırmıyordur. Bu oyunu orada rahat oynarsın. Şimdi hikaye modundaki haritaları oynamıştık. Yeni bir hikaye modu falan geldi mi oyuna bilmiyorum ben. Bayağıdır da takip etmiyorum World War Z'yi. Eğer yeni bir hikaye görevi geldiyse o hikaye görevini yaparım. Gelmediyse oyuna Horde modu geldiğini biliyorum. Yani zombilerin yığınla üzerimize geldiğini biliyorum. Mesela öyle bir mod oynayabiliriz. Şimdi şuradan girişimizi yapalım. Güzel. Pekala. Ne diyelim hocam? Multiplayer seçeneklerde ne var mesela? Ha, burada direkt maç buluyoruz o başka oyuncularla vesaire. Öncelikle ben bir ayarlara bakmak istiyorum. Ayarlar ne durumda? Mesela şu borderless'ta kalmış. Bunu bir full screen alalım abi biz. Bunu bir full screen atalım. Başka... Ha, oyun genel olarak low'da açmış oyunu. Ben şöyle mesela şöyle yapayım. Medium, high. Bazı şeylerin olması için yeniden başlatmak gerekiyor diyor. Çok gerek yok. Hani ben hani temel şeyleri görsem kafi. Offline yapayım. Aa, New York, Jerusalem, New York, Kudüs, Moskova ve Tokyo haritaları var. Ha, Marsilya haritası gelmiş. Bu haritanın satın alınması gerekiyormuş. Aa, tamam. Ben bu haritayı satın alabilirim. Aa, ya da bu videoluk şöyle yapalım. Satın almakla uğraşmayayım. Bir tane Marsilya haritası gelmiş. O haritayı oynarım ben bu arada size. Normal modda çok abartmadan. Bir dakika, bir geri gel. Ben normal modda bir horde mod yapayım. Horde mod dediğimizde düşmanlar yığınla, yani zombiler yığınla üzerimize gelecek. Normal olur. Horde mod. Normal. Delicesine zombiler üzerimize gelecek ve onlara karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Pekala. Şimdi bu arada Logitech G733 ve Pro Superlight Mouse yine bu videoda yanımızda. Silahlarımızı şey yapabiliyor muyuz acaba? Weapon Customization. Mesela Assault Rifle ne alabiliyoruz? Oo, bir sürü silah. Oo, bak satın alabilecek silahlar falan gelmiş marketten. Ha yok, bunlar DLC ile. Oyuna DLC ek paket getirmişler. DLC ile kullanabildiğimiz silahlar. Vay vay vay. Silahları falan özelleştirebiliyorduk, hatırlıyorum ya. Hatırlıyorum.
Peki karakterlere bakalım. Oo, bir sürü karakter de gelmiş. Şu sanatçı ablamla oynayayım. Marsilya eklentisiyle gelen bir ablamız bu. Change Class dediğinde Medic, Drone Master, Medic, Hellraiser, Gunslinger. Gunslinger olayım ben ya. Let's go. Hadi başlayalım. Bu arada akıcılık 10 numara. Yani herhangi bir sıkıntı yok akıcılıkta. Tabii ki benim dediğim gibi şu anda internetim oldukça iyi. Ama ben genel olarak GeForce Now'la ilgili okuduğum şeylerde 25 megabit ve üzeri internette download'dan bahsediyorum. 25 megabit ve üzeri bir download'unuz varsa rahatlıkla kullanabileceğiniz söyleniyor. Bu arada sadece burada da değil. Telefonlarınızda, tabletlerinizde de GeForce Now uygulamasını indirerek istediğiniz gibi Apple veya Android fark etmez, iOS Android fark etmez, bu hizmeti kullanabiliyorsunuz. Let's go. Aa, güzel akıyor lan. Helal ha. Akıyor. Şimdi terminal binasına ulaş diyor. Yürüyün, let's go. Buradan terminal binasına ulaşalım hocam. Oo. Nereden gelecekler? Oha, çok tatlı gözüküyor. Ben böyle gözüktüğünü unutmuşum oyunun. Anam, kıyamet gibi geliyorlar. Lan durun. Kıyamet gibi zombi var kardeşim. Dur lan. Sıkın oğlum, yarın yokmuş gibi sıkın. Gelmen lan, gelmen. Fena geliyorlar, fena geliyorlar. Ölmeyeyim, ben çok güzelim ya. Çok güzel bir kadınım ben. Ölmeyeyim, çok güzel bir hanımefendiyim. Ne olur ben ölmeyeyim. Ya fırça tutup tuvale resim yapması gereken, sanatını icraat etmesi gereken insanın başına neler geliyor ya. Bak hele sen bak. Güzel, güzel. Şimdi bu hizmetten şöyle bir sistem var. Hani arkadaşlar nasıl oluyordu bu adam, hani yani bu adam demeyeyim, hani ben hani tamam benim evimde bilgisayar iyi, şimdi kimseyi şey yapmaya gerek yok. Ya sanki benim bilgisayarım yokmuş gibi davranmaya gerek yok. Benim evimdeki bilgisayar oldukça iyi bir bilgisayar. Yani benim normal donanımlı bilgisayarım World War Z'yi zaten gözü kapalı oynatır yani. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama genel olarak bu sistem şöyle çalışıyor. Ankara'da bir sunucu var arkadaşlar. Ankara'da Powered by Game Plus'ın GeForce Now hizmeti için kurduğu bir server var Turkcell'in. Orada büyük bilgisayarlar var. Böyle çok kalla, inanılmaz içerisinde özel ekran kartları bulunan bir sistem var. RAM'ler falan bulunan. O sistemlerde aslında şu an oyunu oynuyoruz ve bulut hizmetiyle internet üzerinden oyunu bize aktarıyor. Ve böylelikle donanımınızın olmadığı oyunda internet aracılığıyla siz ne yapabiliyorsunuz?
My guns are dry!
Oyunu oynayabiliyorsunuz. Yani elinizde 5 yıl öncesinden 10 yıl öncesinden kalma laptoplar varsa onlarda bile bu oyunu oynayabilirsiniz. Baba benim mermim bitti. Biz mermiyi nereden alıyorduk lan? Şşş, bana bir mermileyin lan. Ben tükendim. Bağırma, milleti çağırıyor.
Great! The rest is silence.
Tamam bu indi. Wow, geliyorlar geliyorlar gene. Gelmen oğlum artık, gelmen lan. Oyun çok iyi ya. Oyunda keşke güncellemeyle gelen zombilerin fazla sayısını daha da artsalardı ya. Acaba zorluğu arttırınca gelen zombi sayısı artıyor mu? Onu hatırlamıyorum ben. Hatırlıyor musunuz? Öyle bir şey var mıydı? Şimdi abi ilk dalgayı hallettik. Şimdi burada Begin Battle demeden önce ben bir şey istiyorum ya Allah aşkına, ben mermi falan almak istiyorum abi. Nereden alacağım?
There's the lurker! Lurker down.
Allah belanı versin la.
About time. Thanks.
Aa, breaching charging yok diyor ya. Ya bana bir can verin medik. Medic. Bu ne abi? Burada ne var? Aa bak buradan savunma şeyleri alabiliyoruz. Aa tarıt alabiliyorum. Al abi. Ne kadar var? Adı ne? Ne aldım ben şimdi?
Grenade!
Allah boşa gitti o. Abi tarıt alacağım ben. Tamam. Şimdi tarıtı bir buraya koy abi. Tamam.
Zeke meet auto
Lurker nearby.
Bir tane mi alabiliyoruz?
turret.
Bir tane daha alak lan. Kıyamet gibi tarıt var yeğenim. Benim mermi almam lazım ya.
Lurker in our vicinity. Stay alert.
Bir şey diyeceğim. Mermi yok ki.
Boomer incoming!
Hayda geldi patladı çocuk. Yenge dur. Oğlum oyunda mermileri alabileceğimiz lokasyonlar vardı ya. Ben öyle hatırlıyorum. Mermiyi al. Benim mermi almam lazım. Alo. Lan tükürük mü atacağım ben zombiye? Şu varil yaklaşsın da onlara falan sıkayım bari. Aa bak oraya çit yapmamız lazımdı. Helal lan, tarıt bayağı iş yapıyor ha.
Here they come!
Başka nere var? Ölür müyüm acaba ya? Ölmeyeyim lan ben.
Auto turret's got our back.
Tamam buraya da taktım. Ben geliyorum. Tutun beni, yakala beni. Lan ben çok güzelim, beni öldürmesinler.
I was born for this.
Abo, cayır cayır sıkıyorum ha. Hitman miyim neyim ya? Hit gördüm ha. Vallahi hit gördüm. Gelme lan. Kolu bacağı kopuyor hala geliyor ya. Lan bir mermi verin lan. Allah Muhammed aşkına ya. Bir tane mermi verin lan.
I hear a zombie perv.
Şşş. Bana bak. Gel. Gel. Bitch. Gel.
Nice work. You bought us some time.
Tamam.
Gear up and make sure your defenses are holding. You don't have much time.
O, şuna mermi koyduk. Abi 1 dakika 50 saniye var. 1 dakika 50 saniye. Bunun mermisi var. Ya her şey var bir bende yok ya. Bak mesela buraya çit falan almamız lazım ha. Ben söyleyeyim.
Lurker!
Anam hoş.
I hear a zombie pervert.
Arada ufak laglanmalar oluyor. Yani bu normal. Yani online bir oyun için. Hani single player bir oyun olsa böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama online bir oyunda çok normal diye karşılıyorum. Hani bunun çok fazlası baş ağrıtır. Hani çok fazla olmaması lazım. Eğer çok fazla olursa baş ağrıtır.
Lurker, somewhere.
Bak mesela bir tarıt da buraya koyalım abi. Tamam mı?
Zeke, meet auto turret.
Aa, buraya çitleyemiyoruz tekrar. Ya ben Gunslinger değil miyim abi? Şuradan mermi alayım ya. Adır.
You hear that? Lurker!
Böyle mermi kasalarının olduğu yerler oluyordu. Gidiyorduk oradan mermi alıyorduk diye hatırlıyorum ben ya. 20 saniye kaldı. Ben 5 mermiyle ne yapacağım ya? Aha. Oo, ne diyorsun? Bir dakika. Sen ne diyorsun? Bir dakika.
Just what I always wanted.
Oba, testere mi? Sen ne diyorsun?
Lurker nearby.
Anam lurker! Lan yetişin!
Lurker's dead!
Canımdan can gitti lan.
Swapping out. They're coming!
Someone switch him off!
Woo! That's got a kick to it.
Aa, 25 tane zombiyi elektrikle öldürmemi istiyor. Elektrikli bir şeyler alsaydım o zaman. Bir dakika.
Watch out for the bomber!
Ay, boomer geldi. Allah, bomber geldi. Allah kahretmesin. Geldi üzerime zıpladı ya. Üzerimde patladı eşşoğlu eşek.
Reloading.
Çit alabileceğim bir şey var mı? Çit alabileceğim bir yer. Elektrik.
I'm up. Let's go.
Oha, çok iyi. <laughs>
They got the gate. If they get through, we're dead.
Ara, oğlum fena geliyorlar.
Infector over here!
Aa, kaçmam lazım. Can basacağım, kaçmam lazım. Aa, canım yok. Tuttuk ki. Aa, tuttuk biz. Tuttuk biz, tuttuk biz. Ben diyeyim tuttuk biz. Herkes mi düştü lan? Ağlar gelmeyin. Bana bak. Kendinize gelin lan. Bana bak, döverim.
Team member needs some help!
Ayda. Abi mermi mermi. Mermi mevzusunu bulamamış olmam büyük sıkıntı oluşturdu. Özlemişim ama ya. Özlemişim ama. Vallahi özlemişim. Ben bunu Marsilya haritasını bir oynayayım sizlerle. Efendim, World War Z için konuşacağım. Bence oldukça akıcı. Hani az önce siz de gördünüz. Ben hiçbir böyle edit medit yapmadan direkt oyuna girdim yani. Hiç öyle şey yapmadım. Bir şey kesmedim, bir şey biçmedim. Gayet direkt oyuna girdim ve hani GeForce Now'ı açtım. GeForce Now'dan ne yaptım? Direkt oyunu açtım, oyuna girdim ve başka bir şey yapmadım. Bu arada videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin efendim. Diğer tüm videolar adına konuşuyorum ve bu video adına konuşuyorum.
Bence sistem oldukça düzgün çalışıyor ama hani yoğun saatlerde de test etmek lazım. İnsanların çok fazla hani GeForce Now'a yüklendiği saatlerde de bir deneyimlemek lazım. Biraz online oyunlarda lag olacaktır. Hani multiplayer oyunlarda, online oyunlarda lag olacaktır. Mesela arkadaşlarımız geldiğinde de bu sistem nasıl çalışıyor böyle de denemek lazım. Ben onları da denerim dilerseniz ilerleyen videolarda. Benim için hiç problem değil. Ama tek başına oynanan, yani single player oyunlarda, hikaye tabanlı oyunlarda, online olmayan oyunlarda sistemin çok çok daha lagsız ve rahat çalışacağına inanıyorum. Fiyatlarını söyledik. Genel yapısından bahsettik. Efendim World War Z'yi bir anmış olduk. Ben onun şeyini kesinlikle oynayacağım bu arada. Marsilya haritasını sizlere bir sunacağım. Bence güzel çalışan bir sistem. Hani Türkiye altyapısı ilerleyen süreçte belki başka ülkelere de taşınır ve daha da gelişir. Fiyat konusunda da söyledim. 30 Nisan'a kadar dediğim gibi bir fiyat mevzusu var. Hatta bunu ben geçen gün Enis'in videosunda gördüm. Enis'in videosunda görmüştüm. Hani dedim ki hani madem böyle bir şey var, insanlar da soruyor, ben de hani bir paylaşayım. 30 Nisan'a kadar lansman paketi geçerli. Bilginiz olsun. Bu arada kütüphanedeki oyunlara bir bakalım. Hani ne olmuş ne bitmiş. Hangi oyunlar var sistemde. Eğer merak ediyorsanız GeForce Now'ın kütüphanesinde hangi oyunlar var? Şöyle yapıyorsunuz. GeForce Now'ın sitesini açıyorsunuz. Powered by Game Plus GeForce Now sitesini açıyorsunuz. Burada oyunlar kısmı var. Oyunlar kısmına tıkladığınızda A'dan Z'ye tüm oyunlar burada var. Hatta şey yapabilirsiniz. Burada mesela seçenekler var. Spor oyunları dediğinizde sadece destekli spor oyunları önünüze geliyor. Atıyorum yarış oyunları dediğinizde sadece bu sistemde oynayabileceğiniz ve elinizde varsa oynayabileceğiniz tabii yarış oyunları ekranlarınıza geliyor. Bunun dışında mesela basit eğlence dediğimizde yine basit eğlence oyunlar. Çok oyunculu oyun dediğinizde hani çok oyunculu çevrimiçi oyun dediğinizde Warframe, Smite, Paladins, League of Legends, Dota 2 gibi oyunların da burada desteklendiğini görüyoruz. Güncelleniyor denilen kısımda da hani seçenekleri görebiliyorsunuz. Şu anda bakımda olan herhangi bir şey yok. Oynanabilir oyunlara tıkladığınızda da şu anda mesela bakın Assassin's Creed oyunlarının hepsi Ubisoft bu sistemi çünkü bayağı destekliyor. Bunun dışında efendim ilerleyen süreçte gelecek oyunlarla birlikte bu oyunlar dahil tüm oyunları kütüphane genişledikçe de oynayabileceksiniz. Görünen o ki. Efendim izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. World War Z bu şekildeydi. Şu mermi mevzusu olsa 3. dalgadan 4. dalgaya geçerim gibi olurdu ama olsun, 20 dakikalık tadımlık böyle iftara kadar sizi idare edecek bir güzel bir şey oldu. Nostalji oldu. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek efendim. Hoşça kalın. GeForce Now ve World War Z'den bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı.